Mesela kekavli sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Levlâ neşukka, zorluk çıkaracağımdan korkmasaydım alâ ümmeti, ümmetime karşı le'emertum bis sivak, elbette onlara e, misvağı emrederdim. Şimdi misvağı emrederdim. Bazıları misvağı e, mis, e, e, vacip falan sayıyorlar ama bu hadis onları reddediyor. Çünkü neden? Vacip olsaydı e, zaten vacip emredilmiş olurdu. Emredecektim ama neyle beraber? Makulli vudu. Her abdestle beraber. Makulli salah. Müslim hadisinde inde kulli salah. Her namaz vaktinde diyor. Biz mesela Hanefi mezhebinde abdeste kullanıyoruz. O abdeste kullanmamız namaza da sayılmış oluyor. Yani o namaz, hani hadiste diyor salatun bisivak hayrun min seb'ine salaten bi gayri sivak. Misvaklı namaz misvaksız kılınandan yetmiş derece üstündür. Sarıktaki gibi. Ama bu hangi namaz oluyor? E biz Şafiiler mesela görürsünüz. E bilmiyorum doğuda, güneydoğuda da Seydallah şeyhler hep yaparlar. E, misvaklarını hemen ceplerinden çıkarırlar. Namaza durmadan yaparlar. Hanefi mezhebinde kan abdesti bozuyor. Şafii mezhebinde kan çıksa abdest bozulmuyor. Onun için Hanefi mezhebinde de sünnette var ama e, dişlerin etleri kanama tehlikesi var. Son dakikada namaza dururken abdest bozulur. Cemaat da kaçırır. Onun için dişleri, etlerinin kanamayacağına emin olan, kanamayacağını bilenler namazdan evvel de yapsın Hanefiler. Ama benim dişlerimin etleri kanayan tipten e, diye düşünürlerse o son dakika abdest bozulma tehlikesinden dolayı. Onlar bu sünneti nerede yapmış oluyor? Abdeste yapmış oluyoruz. Abdeste misvak kullanınca o, o abdeste kılacağımız namaz misvaklı namaz oluyor. Yani yetmiş rekattan eftal oluyor. E, hal böyle olunca ne buyurdu? Aleykum bis sivak festaku. Misvağı bırakmayın, misva, misvaksız kalmayın. E şimdi bu emirdir. Ama bu emir vücub için müdür? Yani bunu vacip mi kılıyor? Yoksa sünnet mi kılıyor? E, falan. E, bu tartışma oluyor. Sonunda ne buyurdu? Ümmetime zorluk çıkaracağımı bilmeseydim her abdestte, her namazda e, misvak emrederdim ama her zaman bulamazlar. Bulamayınca da vacibi terk etmiş olurlar. Farzı terk etmiş olurlar. Onun için emretmiyorum. İşte bu da onun şefkatindendir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yoksa yani mazale Cibril yusili bis sivak hatta khiftu ala adrasi. Cibril bana gitti geldi gitti geldi. Devamlı misvak kullan, misvak kullan. O kadar vasiyet etti ki artık dişlerimin etlerini eriteceğimden korktum. O kadar misvak kullanırdı sallallahu aleyhi ve sellem.